Stüdyo konumu tanıtmak istiyorum. Gazeteci arkadaşımız Fehim Işık. Merhaba, hoş geldiniz yanımıza değerli Fehim arkadaş.
Merhabalar, hoş bulduk, sağ olun.
Aslında hemen ilk konuyla başlayalım. Faşist şef Erdoğan yine şaşırtmadı. Hafta içerisinde özellikle bu kimyasal saldırıları gündeme girdikten sonra dokuz Kürt gazeteci tutukladı sudan bahanelerle. Ne demek istersiniz bu konuda?
Ya e, tablo açık esasen e, iki bin on beşte e, Erdoğan tutup e, yeni bir konseptle Cumhuriyet'in kuruluş kodlarına geri dönüp e, Kürtlere yeniden saldırıp yeniden bir savaş ilan etmeye başladığında e, bu tablo belliydi. Yani sonuç itibariyle Türkiye'de e, muhalif olan, karşı çıkan herkesi bir şekliyle bertaraf etmeye dönük bir siyaset güdüyordu. Ama burada bir şey ortaya çıktı. Yani Kürt özgürlük mücadelesini sürdürenler basın alanında da, siyaset alanında da, bu mücadeleyle birlikte olanlar da dahil, Türkiye'li sol, sosyalist, demokrat çevrelerin bir kısmı, ne yazık ki tamamı değil, bir kısmı e, direnişi sürdürdü. Haliyle bunun üzerine de e, baskıları giderek arttırdı ve zorlandıkça baskıları da arttı. Zorlanmadan kastım şu, yürüttükleri siyasetle istedikleri sonucu alamayınca saldırılar da artmaya başladı. Bunu birçok alanda görüyoruz. Sadece medyaya, basına dönük, özgür basına, gazetecilere dönük değil. Şimdi şöyle bir yanılgı da var. Son günlerde biliyorsun bir sansür yasası çıkarıldı.
Evet.
Ve bu sansür yasası üzerinden işte son yakalanan ve tutuklanan dokuz arkadaşımızı da işte sansür yasasının ilk ürünü dediler. Bu doğru değil. Sansür yasası sonuç itibariyle kendi cenahlarında farklılık yaratanları korkutmaya dönük, onları sindirmeye dönük. Oysa Kürtlere, özgür basına dönük hiçbir zaman ne siyasetçilerde ne de basın alanında hiçbir zaman bu sansür yasası ve benzeri yasalar üzerinden yapmadılar. Çünkü atılan her muhalif adım aynı zamanda e, tırnak içerisinde terör kavramıyla eşleştirilerek atıldı. Yani düşünün, dokuz arkadaşın yargılanmasıyla ilgili bu son e, tutuklamada ortaya çıkan başından sonuna kadar sadece haberleri soruluyor.
Evet.
Yani düşünebiliyor musunuz? Konya'da adamın biri çıkıyor bir Kürt aileden soykırım uyguluyor, resmen katlediyor hepsini, Kürt ailenin hepsini ve bir gazeteciye utanmadan bir savcı bu haberi hangi amaçla yaptınız diyor. Bu haberi hangi amaçla yaptınız? Yani bir ülkede bir katliam varken o katliamı yapan gazeteciye sorulacak soru bu mudur? Yok. Daha ötesi, Öznur arkadaşımız Jinnews muhabiri Kürdistan'daki orman yangınları ile ilgili bir paylaşımda bulunmuş. Ve savcı Öznur arkadaşa bu paylaşımı sorduğunda doğa yok ediliyor, katliam var, doğaya dönük de bir katliam var deniliyor.
Evet.
Ve savcı kendi dediği sözleri de ama onlar da az yakmadı.
Onlardan kastı da Kürtler. Bu sözleri tutanağa geçiriyor. Düşünebiliyor musunuz? Yani itiraf ediyor tabii.
Aslında bir şekilde de itiraf ediyor ormanları yaktıklarını, doğayı katlettiklerini.
Yani burada arkadaşlarımızı mahkemeye çıkardıkları zaman e, adliyeyi iyi bilen, o haberleri takip eden arkadaşlarımıza sorduk. Daha hiç e, yargılama yapılmadan dedikleri şey şuydu. Ya e, bu savcıyla tutuklanacaklar. Yani niye bu savcıyla? E, bu savcı başından beri tetikçilik yapan biri dediler. Bu hakim, bu heyet sonuçta başından beri e, hükümetin borazanlığını yapan insanlar. Yani sicilleri belli olan insanlar tarafından bunlar mahkemeye çıkarıldılar ve hiçbir gerekçe yok. Onların tutuklanmasında gerekçe olacak hiçbir şey yok. Burada yasa olarak da hiçbir şekilde bu son sansür yasasıyla hiçbir ilgisi yok.
Hiçbir alakası zaten uygulamalar evet, evet doksan ikiden bugüne kadar.
Tamamen terörle mücadele yasasıyla birlikte ortaya. Yani bu başından beri öyle. on iki Eylül'den önce de böyleydi, on iki Eylül'de de böyleydi, doksanlarda da böyleydi, günümüzde de böyleydi. Yani sizin her konuşmanız bir şekliyle onların tanımlamalarına göre e, terörle ilişkilendirilir ve bunun üzerinden size suç isnat etmeye başlarlar. Çünkü burada verdikleri ceza oranları da yüksek. Yani düşünün, bu sansür yasasına göre olsa en fazla verecekleri üç yıl. Ama onu daha çok kendi cenahlarında aykırı sesler çıkaracak ve özellikle özellikle özgür medyaya destek vereceklerin önünü kesmek için yapıyorlar.
Evet.
Tabii dediğim gibi bir de öyle bir döneme giriliyor ki örneğin bu yıl Haziran'da belki de büyük olasılıkla Mayıs'ta seçim yapılacak gibi duruyor.
Seçim düşünüyor, evet.
Yani Erdoğan bir şekliyle bir ay önceye çekecek seçimleri kendi çıkarları için, yoksa bir erken seçim değil. Ama o seçim sürecine giderken de yaptıkları katliamların da duyulmasını istemiyorlar. Son sözü söyleyeyim bununla ilgili. Bu dokuz arkadaşımız özellikle e, Zap, Metina ve Avaşin'de kimyasal silah e, kullanılmasının e, bu kadar net bir biçimde kamuoyuna yansımasından sonra bu haberleri gördüler, bu haberleri yaptılar, kamuoyuna ulaştırdılar. Türkiye'de savaşın bir tarafı olarak devlet bu haberlerin kamuoyuna yansımasını istemiyordu. Bunun için yaptılar. Ama ben şunu da rahatlıkla söyleyebilirim. E, tüm saldırılarına rağmen e, özgür basının, Kürt medyasının, Kürt basınının önünü kesemediler. Her zaman birileri bu haberciliği cesurca, mertçe e, yaptı. Onların namertliklerine fırsat vermediler. Ben inanıyorum ki bundan sonra da aynı şekilde o cesaretle e, Türkiye'de, Kuzey Kürdistan'da gazetecilik yapmaya devam edecekler.
E, Fehim Işık aslında aynı e, kanada olan birçok e, meslektaşımız var, birçok sivil toplum kuruluşu da var. Gazetecilerin kimyasal silahla e, haberlerle ilişkili olarak e, bir gözdağı niyetiyle tutuklandığını diğerlerine e, vurguluyorlar ama e, Türk devletinin tabii kimyasal e, silah, e, savaşta kimyasal silah kullanma tarihi yeni değil. Gazetecilere baskıyı aslında bu kimyasal silah haberlerinden dolayı yapıldığını hepimiz biliyoruz ama E, bu aynı zamanda Erdoğan bunu bir fırsata çevirip muhaliflere de bir saldırı aracı olarak kullanıyor. E, kimyasal silahlarla ilgili haberler çıktıktan sonra yani suçunu örtmek için e, muhalefeti de susturmaya çalışıyor. Ama sanki biraz da muhalefet e, bu baskılardan da korkmuş gibi gözüküyor. Şu anda Türkiye'de kimyasal silah saldırılarını konuşan kimse kalmadı. Şebnem Hoca e, tutuklandıktan sonra.
Yani şöyle diyeyim, zaten esas itibariyle muhalefet dediğimizde ayırmamız lazım. Bir devletçi muhalefet var. İşte dün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'ydı.
Ben biraz onları kastetmiştim, evet.
Evet, biliyorum onları kastettiğini. İşte hepsi bir bütün olarak e, devletin peşinde saf duranlardır. E, diğer taraftan da e, hiçbir şekilde zaten devleti suçlu görmeyen, devleti kutsayan kesimlerdir. Yani devlet içerisindeki farklı kesimleri tutup birbirlerine karşı muhalefetken şöyle tanımlamak belki daha yerinde olur. A K P'ye muhaliftirler. Yani A K P gitsin biz gelelim. E biz gelelim derken de aslında A K P bunları doğru dürüst yapmıyor. M H P bunları doğru dürüst yapmıyor. Biz daha iyisini yaparız. Biz daha iyi işgal ederiz. Biz daha iyi katlederiz. Yani sonuç itibariyle Cumhuriyet'in kuruluş e, felsefesi üzerinden zerre değişiklik yapmadan aynı yaklaşımlarla, aynı yöntemlerle e, devletin ikamesini düşünen kesimlerdir. Şimdi bunları zaten e, A K P, M H P e, iktidarı da iyi tespit etmiş ve dolayısıyla tutup e, gündemin insan hakları, demokrasi gibi özellikle bu sözünü ettiğimiz devletçi muhalefetin bir kesiminin zaman zaman kullandığı argümanlar dahilinde de kullanılmasının önüne geçiyor. Şimdi burada hepsinin yaptığına Türk devleti kimyasal silah kullanmaz. E, Türk devleti kimyasal silah kullanıyor. bin dokuz yüz seksen yediden bu yana kullanıyor üstelik. Yani ben seksen sekiz, o ayrı, ben seksen dört sonrasındaki tarihte bin dokuz yüz yirmi birde e, Zilan'da, Zilan'da bin dokuz yüz yirmi birde Zilan'da çekilen e, Türk ordusuna ait resimler var ve Türk ordusunun askerlerinin sırtında gaz aparatları var.
Dersim'den bugüne, Dersim'den bugüne. Evet.
bin dokuz yüz yirmi birde ve o dönemin konuşan e, subayları vesaire tanıkları var, raporları günümüze geliyor.
Tanıklar.
Gazın olmadığı dönemlerde de özellikle mağaralara sığınan insanlar var. Katliamdan kaçıp mağaralara sığınan insanlar var. Mağaraların önünde ateş yakıp, ateş yakıp aspiratörlerle, yani aspiratör dediğimiz o dönemin havalandırma yöntemleriyle mağaraların içerisinde duman gönderip dumanlarla zehirleme yöntemi var kapalı alana. Sonuçta karbonlu olan.
Şu anda medya savunma alanlarında da onu yapıyorlar. Lastikler yakarak yapıyorlar.
Aynı şey. Şimdi medya savunma alanlarında tutup e, mağaralara dönük yaptıklarında bunları daha modern tekniklerle yapıyorlar.
Evet.
Ama o günden bugüne kullanmıyorlar. Üstelik yani bugün muhalefetin e, Başındaki e, kişi C H P Genel Başkanı, işte Cumhurbaşkanı olmaya e, niyetli olduğu da belli. E, Kemal Kılıçdaroğlu bir Dersim projesi nedeniyle e, İhsan Sabri Çağlayangil'le röportaj yaparken İhsan Sabri Çağlayangil açık bir şekilde itiraf ediyor. Biz diyor o dönem Dersim'de mağaralarda Kürtleri fareler gibi zehirledik diyor. Aynen sözleri bu.
Evet.
Şimdi bu bin dokuz yüz seksen yedide de benim seksen sekizde gazeteciliğe başladım ama öncesinde biliyorum çünkü o süreci yaşamış insanlarla beraber hapiste yattım. Onlarla da daha sonra e, tanıklıklarını bana anlattılar. bin dokuz yüz seksen yedide dönemin e, bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Ağrı Belediye Başkanı olan Urfan Alparslan, o da ayrı bir grup olarak silahlı mücadeleye başlama kararı alıyorlar. Gever'e geliyorlar. Gever'in e, içine arkadaşları gidiyor. Sonuçta birileri ihanet ediyor aralarından, yerleri tespit ediliyor ve mağarada kimyasal gazlarla katlettiler onları. Bugüne kadar hala e, yedi arkadaşı birlikte orada katlediyorlar. Daha şimdiye kadar hiçbir şekilde cenazelerine rastlanmamış. Cenazelerini de yok ediyorlar. Yani hem gazlarla katlediyorlar hem de delillerin kalmaması için cenazeleri yok ediyorlar. Şimdi benzeri şey bu son dönemde özellikle iki bin on beşten sonra A K P M H P ile birlikte savaş yoğunlaşınca saldırdı, güç yettiremedi. İşgal etti, güç yettiremedi. Rojava'ya, Şengal'e, Mahmur'a, medya savunma alanlarına, Güney Kürdistan'ın diğer alanlarına, aklınıza gelebilecek her yere saldırdı, güç yetiremedi. Güç yetiremeyince iki bin on sekizden bu yana yine peyderpey ve giderek artan bir dozda e, Kürt Özgürlük Savaşları'na karşı kimyasal silah kullanmaya başladılar. Bunu e, çok somut bir biçimde de tespit etmek mümkün. Yani evet, e, bölgeye gidişleri, inceleme yapmaları engelleniyor, önü kesiliyor. Uluslararası kurumlar hala buna karşı sessiz. Ama esas itibariyle o bölgede gazeteciler var, o bölgede yaşayan insanlar var. Yani örneğin I P P N V son e, gitmek istediği yerlerden biri Hurur'du. Hurur'ya giderken, gitmek isterken engellenmişlerdi. Oysa o köyde e, kimyasal gaz kullanıldığını ve kimyasal gazlardan köylülerin etkilendiğini ve o köylülerin hastanelere giderek tedavi olduklarını biz daha yedi sekiz ay önce e, öğrenmiştik, haberleştirmiştik.
Haberleştirdik, evet. Doğru.
Üstelik köylülerin bu yönlü beyanları vardı ama sonradan ne olduysa o köylülerin tamamı, neredeyse tamamı e, bu beyanlarını artık dillendirmemeye başladılar. Belli ki o bölgenin hükümranlığının, K D P'nin özellikle bunlar üzerinde bir tehdidi vardı.
Bir tehdit, evet.
Şimdi bunlar çok açık, belli. Dolayısıyla baskıları arttırmaların altında yatan temel etkenlerden biri de bu. Kendileri sıkıştıkça, köşeye sıkıştıkça, hele bir de iktidarı kaybedecekleri bu kadar bariz bir şekilde belliyken e, saldırabilecekleri ve saldırarak kendi e, rejimlerini, iktidarını konsolide edebilecekleri güçler de Kürtlerdir. Kürtlerin e, hareketleridir, siyasi yapılanmalarıdır. Bu yönüyle de saldırıları arttırırken de aynı zamanda kendi taraftar kitlelerini de, kendi muhaliflerini de kendileri açısından zararsız hale getirerek e, taraftarlarını da konsolide ediyorlar. Tablo budur.
Aslında tüm bu saldırıların planlandığı bir toplantı vardı. Bugün de yıl dönümü çöktürme planı olarak kamuoyuna lanse edildi. Orada aslında bugünlere kadar bütün bu saldırılar anda bütün detaylarıyla planlanmıştı. otuz Ekim iki bin on dört evet. Fehim Işık'la bu konuyu konuşmaya devam edeceğiz. Değerli Fehim Işık, aradan sekiz yıl geçti. Kürt halkı dört bir yanda direnişini sürdürüyor. Ama bu kararı alanlar ve <laughs> uygulanlar tek tek çözülmeye başladılar. Çoğu çözüldü gitti ve Erdoğan ise can çekişiyor. Sen sekiz yıl nasıl değerlendiriyorsun?
Yani şöyle söyleyeyim, otuz Ekim iki bin on dört M G K'de alınan karar ama yani sadece o gün <coughs> özür dilerim alınmış bir karar değil. Yani öncesi var, bir hazırlığı var. Bu da bize şunu gösteriyor. Bunlar tutup esas itibariyle çözüm sürecine geçerken bile, çözüm sürecini yaşama geçirirken bile henüz bu soykırım planından vazgeçmiş değiller. Yani o çözüm süreci döneminde soykırım planını da beraber sürdürüyorlar. Bunu çözüm süreci döneminde de gördük. Yani o dönemi çok iyi anımsayan, onunla ilgili çokça görüşme yapan, çokça yazı kaleme alan gazetecilerden biriyim. Yani çözüm sürecinde hiçbir şekilde devlet kendisine düşen yükümlülükleri yerine getirmedi. Bir anlamda da tutup kendi planlarını yaşama geçirirken e, sorun olması muhtemel yaklaşımları bertaraf etmeye dönük adımlar attı. Ama şu belli, dosyanın sonunda da vardı. Esasen bu devletin zihniyetinde, aklında bir Sri Lanka modeli vardı. Evet. Sri Lanka modeli ne? Çok özet, basit, tek kelimeyle söylersek. Direnişin öncü güçlerini yok edip halkı teslim almak. E, direnişin öncü güçleri de sonuç itibariyle Kürt siyasal hareketinin, Kürt özgürlük hareketinin, özellikle de silahlı mücadele verilen e, P K K'nın bir bütün olarak tasfiyesine yöneldiler. Tasfiyesini e, yaşama geçirmek için adım attılar. Bunu yaparken öncelikle, bakın öncelikle DAEŞ gibi, DAEŞ gibi çete yapılanmaları üzerinden Rojava'dan başladılar. Rojava'dan başladılar. Yani DAEŞ'in Rojava'da Kürtlerin üzerine yürümeye başlaması kendi kararları değildi. Bunu daha sonrasından Bağdadi'nin, öldürülen Bağdadi'nin bile itiraflarından e, kamuoyuna yansıdı. Bizim yaptığımız hatalardan biri e, kendi irademizle değil başkalarının iradeleriyle tutup e, Kürtlerin üzerine yürümemizdi. Biz bunu yapmayacaktık dedi.
Ama orada Kobani'de direniş duvarlarına çarptılar. Direniş duvarına çarptıktan sonra otuz Ekim'de bu planlarını yaşama geçirdiler. Yani madem DAEŞ yenemedi, madem orada da yeniden bir e, özgür vaha oluşuyor Kürtler için, bu bizim açımızdan risktir. Orta Doğu'da önüne alamayız. Bu kuzeye de yansır, bu Türkiye'nin tamamına da yansır. Dolayısıyla biz e, bunun önünü almak için bu planı yaşama geçirmek zorundayız dediler. Ve planı da uyguladılar. Bugüne kadar da uyguluyorlar. Hala o plandan vazgeçmiş değiller.
Peki sonuç alabildiler mi?
Sonuç alamadılar. Sonuç alamamalarının temel nedenlerinden biri, temel nedenlerinden biri çok açık söylemekte yarar var. Esas itibarıyla direnişin öncü güçlerini yenemediler. Yani bugün eğer e, P K K, Kürt Silahlı Hareketi, Kürdistanlı gerillalar, savaşçılar yenilmiş olsaydı o soykırımın geri kalan bölümü ta, çok rahat bir şekilde yaşama geçirilecekti. Ancak onu yapamadılar. Şimdi yapamadıkları için bu sefer şaşkınlıkla çok daha farklı yöntemlere başvuruyorlar. Yani ben açık söyleyeyim, bu Saddam'ın e, uygulamalarıdır. Saddam da sıkıştıkça, yol alamadıkça büyük katliamlara yöneldi ve en sonunda Saddam Kürtlerin dışında bir de Araplara yüzünü dönünce, hele bir de Batı ile iyi ilişkiler içerisinde Küveyt gibi bir e, toprağı işgale yönelince tüm dünyayı karşısına aldı. Şimdi bunlar da son dönemlerindedirler ve son dönemlerinde de giderek daha saldırgan politikalar izlemeye başlıyorlar. Ama e, önümüzdeki dönemde ne yaparlar, nasıl bir yol izlerler bilmiyorum. Fakat bu tablo içerisinde kendilerini bir kez daha yeniden iktidara getirmek için bunu yapıyorlar. Şimdi yenildikleri belli ama bu kez hiç olmazsa yenildik, iktidarı kaybetmeyelim telaşındalar. Çünkü iktidarı kaybetseler beraberinde çok daha ciddi şeyler de karşılarına çıkacak. Yani biraz önce eleştirdiğimiz diğer muhalif kesim e, her ne yaparsa yapsın bu politikayı bir bütün olarak aynı şekilde sürdürebilecek durumda değil. E, devlet de riske girmiş, devlet de kendini bir şekliyle korumaya almak için yeni bir rehavet dönemine ihtiyaç duyuyor ve dolayısıyla bunlara bir bütün olarak değilse bile e, o suçlarının bir kısmını yansıtacaklar. Fakat dediğim gibi esas itibariyle yenemedikleri için saldırganlık dozajları arttı.
Evet.
Çökertme planı da hala meriyette olsa bile çöktüğü çok açık ve net olan bir plan.
Fehim Işık, çok çok teşekkür ediyoruz bu değerli yorumların için. Hemen buradan da anonsunu yapalım. Ee, aslında bugün medya manşet olarak planlamıştık aylar öncesinden, fakat özel yayınlarımızdan kaynaklı özel yayın olarak oldu. Son programı e, seninle yapacaktık. Önümüzdeki haftadan itibaren yeni yayın dönemimizde medya manşeti artık izleyicilerimiz e, e, seninle takip edecekler.
Evet, medya manşeti.
Başarılar diliyorum yeni yayında.
Sağ olasın, teşekkürler.
Teşekkürler. Sağ olun.